Dörtyol ilçe temsilciliğimizin düzenlemiş olduğu bu iftar programında sizleri aramızda görmekten sendikam ve şahsım adına onur duyuyorum. Bildiğiniz üzere manevi hazzın ve lezzetin zirve yaptığı kutlu bir ayın içerisindeyiz. Mübarek Ramazan ayının eşsiz ve mana yüklü derin ikliminden millet olarak feyizlenmek ve oluk oluk akan nimet pınarlarından kana kana içmek nasip olur. Bu anlamlı davete katılan ve aynı sofranın etrafında bir araya geldiğimiz çok kıymetli gönül dostlarıma bu vesileyle şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli gönül dostlarım, Türkiye Kamu Sen, sendikacılık yapma azminde olan milli bir sivil toplum kuruluşudur. Türk halkının bağrından çıkan ülkemizin ve memurların daha güzel bir yaşam seviyesine çıkması için mücadele eden yerli ve milli bir sendika olan Türkiye Kamu Sen'e bağlı Türk Eğitim Sen'dir. Ve aziz Türk milletinden yana taraf olmaktadır. Millet olarak mukaddesatımızın yol göstericiliğinden hiç ayrılmadık. Sabırla, huşuyla kutsallarımıza, kabullerimize ve inançlarımıza sahip çıktık.
Şehmuz Hocam benim uzun süre beraber çalıştığım arkadaşım olduğu için bir tevafuk eseri oldu herhalde zannedersem. Ondan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Rabbim devletimize, milletimize kim hizmet ettiyse herkesten Allah razı olsun diyorum. İnşallah.
Değerli misafirlere bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Birliğimizi daim etsin. İnşallah bundan sonraki senelerde de birlik, beraberlik içerisinde bu toplantıları yapmak nasip olur.